Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Böyle başladığım için özür dilerim. Hepinize... Çok kötü başladım. Ne biçim kötü başladım ben ya. Sıkışıp kaldım. Çık buradan, çık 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 çık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel şeyler yapacağız. Burayı tanıtacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bu böyle gidiyorum buradan. Evet arkadaşlar, şuradaki şeyi görüyorsunuz değil mi? Buna basıyorsunuz, buradaki şeye basıyorsunuz böyle. Ben şimdi bastım, böyle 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 yapabiliyorsunuz ama sonunda bu geliyor işte. Arkadaşlar şimdi size hemen hızlı atma atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar buna basınca böyle oluyor. İzleyebiliyorsunuz. Buna basınca sleepy diyor. Buradan böyle yüz olduğunda, burası bu bölüm yüz olduğunda oradan böyle bulutlar çıkıyor bu kısımdan. Onu gösterdim. Şimdi size arkadaşlar başka şeyler de göstereceğim. Kolum ağrıdı ya. Ne kadar kolum ağrıdı. Ay, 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 diğer kolumda tuttum. Evet arkadaşlar, şimdi size böyle göstereceğim. Bunlar böyle her zaman oturduğunuzda ya bu tarafta oturabilirsiniz isterseniz ya da bu tarafta oturabilirsiniz böyle yaparak cam kenarında. Ama her biri değişiyor böyle. O yüzden arkadaşlar yani her biri böyle mesela yapabilirsiniz. Kalkıp yeniden oturabilirsiniz. Şimdi size hemen anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar buradan da böyle böyle bundan böyle tıklıyorsunuz işte. Sonra burada bunlar böyle değişiyor. Böyle yapabiliyorsunuz ama bunlar hepsi değişiyor. Bunlar bunlara falan tıklayabiliyorsunuz arkadaşlar yani. Bunlara falan tıklayabiliyorsunuz. Böyle falan diye de. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Bunları falan tıklayabiliyorsunuz işte arkadaşlar. Şimdi size banyoyu göstereceğim. Sonra banyodan sonra oradaki şeyleri falan göstereceğim. Yazılımları falan göstereceğim. Sonra arkadaşlar bitiyor videomuz. Evet arkadaşlar, şaşırdınız değil mi? Çok güzel yani. Bunlar böyle değişebiliyor. Ya başka bir şey oluyor ya da başka bir şey oluyor böyle yaparak. Ben kulağına yine girmişim değil mi? Şuradan bakın arkadaşlar, buradan basarak yapabiliyordunuz. Arkadaşlar sonra buradan böyle ellerinizi yıkayabiliyorsunuz. Her istediğinizi açabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki makyaj yapmak istiyorsunuz. Makyaj yapma şeyini tıklıyorsunuz. Oradan size buradan bir tane daha veriyor. Onu batırıyorsunuz. Sonra o kendisi makyaj yapıyor. Bir de böyle yapabiliyorsunuz. Bu tuvalete girip böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size başka şeyi, bu da böyle yapabiliyorsunuz. Burada oturup yapabiliyorsunuz. Yani oyunun yapımcısı hiçbir şeyi eksiltmemiş. Her şeyi aynısı gibi yapmış. Bütün her şeyi yani kapıları açıp kapatabiliyorsunuz ama yani elle falan değil. Oyunun yapımcısı gerçekten harika yapmış. Onu tebrik ediyorum.
Arkadaşlar sonra buradan buraya geliyorsunuz. Buradan buraya geliyorsunuz. Sonra şuradan böyle. Buradan böyle geliyorsunuz ve sonuncusuna geldik. İki tane daha var göstereceğim şeylerden. Birincisi şöyle göstereceğim size. Birincisi böyle gerçekten çok güzel yapmış oyuncunun yapımcısı. Kendini basmadan o kendisi açılıyor. Buradan da böyle süreli süreli elmas kazanıyorsunuz. Ama yani böyle direkt hemen falan değil yani. O yüzden arkadaşlar şimdi size bunu da göstermek istiyorum. Bahçeye çıkabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. İşte arkadaşlar böyle bahçeye çıkabiliyorsunuz. Şu anda yağmur yağıyormuş. Arkadaşlar favorim yoktu. Böyle burada oturabilirsiniz böyle yaparak mesela buradan böyle. Hepsi hiç burada hiçbiri değişmiyor ama. Evet arkadaşlar bir video şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, lütfen yüz görü olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ben de yeni YouTube'cu olduğum için her şeyi öğrenmiyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.